Ee, bitti mesai, ne yapalım?
Dinlenmek, uzun, sıcak bir duş.
Güzel, başka?
Aklıma başka bir şey gelmedi şimdi.
Vallahi benim geldi.
Hadi ya, ne acaba?
Önce benim eve gideceğiz.
Başkomiserim?
Ne evi? Kim kimin evine gidiyor? Ne evi?
Ee, benim ev başkomiserim. Bana temizliğe gelen abla vardı, işi bıraktı da.
Ha.
Yerine birini arıyorum, onu Merve'ye söylüyordum.
Ha. Temizlikçi diyorsun.
Aynen. Ya evleş ki mezbahaya döndü başkomiserim, lazım.
Doğru, doğru, doğru.
Benim de öyle hemen aklıma gelmedi biri. Sorarım, sordururum falan diyordum başkomiserim. Barış komiserim, arkadaşımız için.
Komiserim, Barış komiserim, arkadaşımız. Hmm, tabii. Ben de sordurayım bizim nazikelere falan. Çıkarsa bir haber ederim.
Eksik olmayın başkomiserim, sağ olun.
Hmm. Tamam. Yerli yabancı fark etmiyor değil mi?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.